Elif. Arkamda ne var hadi bil. Hadi bil arkamda ne var. Ne içtin de oraya koydun kız?
Ben içmedim.
He, uyuyan güzel.
Ben içmedim. Uyudum mu ben?
Bak bak bak. Gıdığım büyümüş gıdığım.
Hı?
He?
Uyudum mu?
Hem de nasıl? Çatır çatır uyudun. Hadi bakayım arkamda ne var hadi bil.
Ne?
Çok güzel bir şey aldım sen uyurken.
Çok güzel bir şey, o zaman çikolatadır.
Ee, değil mi? En güzel şey çikolata. Değil mi kızım?
<laughs>
Ee, sence ne almışımdır?
Bayram çikolatası.
Hayır, ne bayram çikolatası ya.
Benim.
Tahmin et hadi.
Pakette çikolata böyle. Kafadan bir şekil atıyor.
Gelirken gördün mü yoksa?
Yok.
Gözünün ucuyla. Niye pakette olduğunu nereden biliyorsun?
Pakette şimdi <laughs> böyle kocamandır ki paket.
Ee.
Hmm.
Hadi bakalım. Hadi bak.
Dur şeker reklamı.
Bak bak. Sesi duyuyor mu bak? Bir sürü.
Hmm. <laughs> Yok, burada şeker rekla- reklamı var da oradan bakıyor.
Ama hiç umurunda değil ki ya. Ee, ama hiç umurunda değil ki.
<laughs> Doğru. Cips olabilir mi?
Dünyaca ünlü bir şey aldım.
Nerede?
Ee.
Bir dur. Ee, çikolata
Evet.
ama
Hadi bakalım.
şekil atıyorum bak kafada. Atıyorum.
Aç şekil.
Kalp.
Hayır. Hadi bakalım gel beraber. Olur mu? Patisvis.
Patisvis.
He? Sen bilmiyor musun patisvisi?
Ne? Yok mu?
Gel buraya.
Geldim oraya.
Aç şunu.
Ben şu mu?
Bak bunda ne var biliyor musun? Dört çeşit karışık çikolata var.
Çile. Siz bugün bunun yüzünü bile görmeyebilirsiniz, onu diyeyim size.
Niye?
Bilmiyorum. Her an bitebilir.
Tamam işte. Bize aldım. Kimse yok evde şu an. Herkes dışarıda. Bunu kömeceğiz.
Aa. Kömekli.
Beraber. Aç bakayım, dök bakayım.
Ay kutusu çok merak. Dur.
Kutusu mutusu zaten.
Rastgele seçin. Hemen boş.
Seç bakayım hemen. Yok yok tamam. Seç. Karıştır bakayım ne çıkacak.
Hangi renk gelir sence? Hangi?
Bilmiyorum ki.
Size bir şey söyle.
Neyli neyli varmış? Önce bir bakalım.
Şurada daha iyi var.
Sütlü kakaolu varmış. Fındıklı varmış. Frambuazlı varmış. Bitter varmış.
Ben bitter daha fazla.
Hadi bakayım.
Tahmin et, ben de bilmiyorum.
Okus pokus. Bitter.
Bitter.
Bitterli çıkacak.
Bu ne?
Neyliymiş?
Frambuaz.
Oo, frambuazlı.
Al.
Aç aç. Aç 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 aç.
Dur, koku testi.
Koku testi.
Aç ağzını.
Ne kokuyor?
<laughs> Baba koku alıyor. Baba şansına küs.
Hmm.
Dur. Döküyorum. Hazır mısın?
Bir sen ye.
Oh my god.
Hı? Bir sen bak.
Morun tadına bak ya.
Mor değil ki o.
Bu mavi.
Mor.
O bitterli.
Hı hı.
Nasıl?
Güzel.
Hmm.
Şey gibi.
Hmm.
Hayır, kakao kek yapıyorsun ya.
Patisvis bu işi biliyor. Değil mi kızım?
Hı hı.
O neyle? Bunun aynısı mı?
Frambuaz. Hı hı.
Nasıl frambuaz nasıl? Ben bir şey anlamadım.
Başka. Hı.
Ben bir şey anlamadım. Hı? Sen anladın mı?
Hı.
Güzel mi? Bana bir tane fındıklaşsana. Şu neyliymiş? Bir tane bakalım.
Sütlü.
Kırmızı olan. Ver bakayım. Sütlü kakao. Ver bakayım bir tane. Hmm. Hmm. İçinden böyle patladı.
Hı hı.
Mavi neymiş? Hmm.
Mükemmel.
Mavi de fındıklı. Bana bir tane bitterli versene.
Hepsinden yedik değil mi?
Ben yemedim. Sen yedin.
Bunu yemedim mi? Bunu yedim.
Ben yemedim bunu. Bak sen bunu yedin.
Mavi.
Mor da yedin. Bir de mavi yedin. Ben bir tane mavi yedim. Yani sütlü çikolatalı. Bir tane de frambuazlı yedim.
Frambuaz. Tamam o zaman. Bitleri tadına bak. Hepsini yedikten sonra dolu mu?
Onu sen yiyeceksin. Evet. Nasıl?
Oh.
Hangisi daha güzel? Açma.
Hı hı.
Hangisi daha güzel? Ben yedim.
Hı.
Ben şundan yiyeceğim. Şundan yemek istiyorum ben. Bitterli. Hadi bir tane bana bundan aç.
Yani güzel.
Bak şöyle ağzıma verirken böyle fotoğraf çekeyim. Doğru öyle verme. Şu elini ver, öbür elini ver. Ağzıma verirken fotoğraf çekeceğim. Öyle yukarıdan aşağı olur mu ya? Ha? Yukarıdan aşağı olur mu? He. Harika. <laughs>
En sevdiğim fındıklı oldu.
Hmm.
Patlıyor. Şey gibi hani bir ara ünlü olduydu ya.
Hmm.
Neydi adı? Böyle patlıyordu ağızda.
Neydi o?
İzmir bombası. <laughs> Onun gibi.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Çok güzel ama.
Hı hı.
Arkadaşlar biz burada şeker komasına gireceğiz vallahi ya.
Köyde de yedik.
Hmm.
Ben beş tanesini birden aldım atıyorum.
Burada yarım kilo şeker var. <laughs> Çikolatalı şeker var. Yarım kilo. Ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Ben şimdiden üç tane yedim, kesildim vallahi. Elif hala yiyor. Ama güzelmiş değil mi?
Ama mistikli daha.
Ama senin kadar güzel değil.
Evet.
Evet.
Fındık daha güzel.
Evet. En güzel fındıklı. En güzel fındıklıyı tavsiye ediyorsun.
Ama şimdi güzel. Bizim biz bir ara bir şeker yiyorduk. Tadı çok güzeldi. Adı neydi ya? <laughs> Hani Ülker çikolata aldıydık ya bayramda. O çok güzeldi.
Ben bir de ne aldım biliyor musun? Çilekli çikolata aldım. Vallahi diyorum. Şş.
Oh, inandım.
Herkes uyuyunca onu da gömelim mi?
<laughs> Herkes uyuyunca.
He.
Hı. Annem kar...
Sen uykuyu aldın zaten.
Dur. Annem kardeşimi uyutuyor. Kardeşim... Annem uyutuyor. Kardeşim geliyor. Abi kardeşim uyutuyor.
Ya onlar şimdi dışarıdalar, yoruldular.
<laughs>
Annen de yoruldu. Senle ben ayakta kalırız. Evde yatan bir sen ben. Başka kimse yok.
Yani.
Gece de onu gömelim, tamam mı? Böyle güp diye.
Okay, let's go.
Güp. Hadi güle güle diyelim mi?
Bye bye bye.
Bay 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 bay.